Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma kanalıma hoşgeldiniz. Bugün sizlere yine harika bir sütlü tatlı tarifiyle geldim. İftar sofralarını süsleyecek çok hafif bir o kadar da lezzetli harika bir tarif. Saray muhallebisi yapıyoruz. Bu şekilde tatlımın kıvamını sizlerle paylaşmak istiyorum. Ve lafı daha fazla uzatmadan tarifime geçiyorum. Nasıl yapmışım bakalım, sizler de beğenecek misiniz? İyi seyirler dilerim. 200 gram tereyağımı tencereme alıyorum. Ocağımın altını yakıp yağımın erimesini sağlıyorum. Ben tereyağı kullandım. Dilerseniz katı yağ da tercih edebilirsiniz. Fakat benim tercihim her zaman tereyağdan yana. Erimiş olan tereyağımın üzerine klasik su bardaklarıyla bir su bardağından bir parmak eksik unumu ekliyorum. Tekrar unumu ve yağımı güzelce karıştırıyorum. Altı kısık bir şekilde sürekli karıştırarak unumu kavrulmaya bırakıyorum. Bu esnada unumu sürekli karıştırıyorum. Her tarafının eşit kavrulması için. Kavrulmuş olan unumun rengi tahin rengine dönünceye kadar güzelce karıştırarak kavurdum. Unumun daha fazla kavrulmasına izin vermiyorum. Ve kavurmuş olduğum unumun üzerine 1 litre soğuk sütümü ekliyorum. Sütümle buluşturmuş olduğum unumu yine karıştırmak suretiyle pişirme işlemine devam edeceğim. Tam da bu esnada 2 adet yumurta sarısını muhallebinin içerisine ekliyorum. Ve üzerine 1 su bardağı toz şekerimi ilave ediyorum. Ben 1 su bardağı kullandım arkadaşlar. Damak zevkinize göre şeker miktarını şöyle 1-2 yemek kaşığı kadar artırabilirsiniz. Evet, muhallebimi sürekli karıştırmak suretiyle pişirdim. Görüyorsunuz kıvamı bu şekilde oldu. Muhallebimin ilk sıcaklığının çıkması için sürekli böyle çırpıyorum. Üzerine kremasını ekleyeceğim. Kremamız kaynar muhallebiyle buluştuğu zaman kesilmeler olabilir. O yüzden mutlaka önce böyle oda sıcaklığına gelinceye kadar güzelce çırpalım. Hem muhallebimiz böyle pürüzsüz bir kıvamda olsun hem de üzerine koyacağımız kremanın kesilmesini önleyelim. Böyle 1-2 dakika daha mikserimle çırpma işlemine devam ediyorum. Ve ilk sıcaklığı geçmiş olan muhallebimle sıvı kremamı buluşturuyorum.
200 milim sıvı kremamı ekliyorum ve tekrardan çırpma işlemine devam ediyorum. Kremamı ekledikten sonra da yine şöyle 1-2 dakika daha çırpmış olduğum muhallebimi kaselerime soğumaya alıyorum. Gerçekten tadıyla, görüntüsüyle, kıvamıyla inanın muhteşem bir tarif oldu. Özellikle iftar sofralarını süsleyecek hem çok hafif bir o kadar da lezzetli harika bir tarif. Ne diyoruz? İnşallah dener ve daha güzellerini yaparsınız. Şayet tarifimi denerseniz videomun yorumlar kısmından sonuçları benimle paylaşmanızı önemli rica ediyorum. Evet arkadaşlar, siz videomu izlerken benim de sizden ufacık bir ricam olacak. Sizinle ilk defa bu videoda karşılaşıyorsak bu ve bunun gibi güzel tariflerim için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı, yepyeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zil sesini açmayı unutmayın lütfen. Destekleriniz için şimdiden çok ama çok teşekkür ederim. Evet, kaselerimi aldım. Şöyle bir 5-10 dakika dinlendirdim. Dinlenmiş olan muhallebimin süsleme işlemine geçiyorum. Böyle üzerinin süslemesi için iri kıyılmış fındık ve toz antep fıstığı kullandım. Siz dilerseniz başka şekilde de süslemeler yapabilirsiniz. Hatta hiç süsleme yapmadan bu şekilde sade olarak da tüketebilirsiniz. Gerçekten her haliyle muhteşem oluyor. Ben bu tatlımı 1 litre sütten yaptım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi 6 kase tatlı çıktı. Daha fazla yapmak isterseniz her zaman söylediğim gibi malzeme listemizi katlarıyla çoğaltarak daha fazla tatlılar elde edebilirsiniz. Evet, süslemiş olduğum tatlıları aşağı yukarı yarım saat kadar dinlendirdim. Dinlenmiş olan tatlılarımın kıvamını da sizlerle paylaşmak istiyorum. Gerçekten görüntüsüyle, lezzetiyle, kıvamıyla inanın harika bir tarif oldu. Siz tatlılarımın son halini izlerken ben de size veda edeyim. Bir videomun daha sonuna geldim. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.